Merhabalar. Bugün konuşmamın formatı çok farklı, çok kısa ve çok öz olacak ve bir fıkrayla konuşmamı bugün sonlandıracağım. Siyasetçilerden yine tekrar bahsetmek istiyorum. Diyorum ki nasılsanız öyle idare edilirsiniz. Evet, siz neyse bizi idare edenler de odur diyorum. Kel başa şimşir tarak. Bu tür siyasetçiler var oldukça ve halk bunlardan şikayetçi oldukları halde meclise bunları tekrar bizler gönderiyorsak burada sorun kim? Sorun bizleriz. Sorun en büyük kaynağı halktır diyorum. Sevgili canlarım, bugün bir fıkrayla konuşmamı sonlandırmak istiyorum. İki yaşlı adam parkta oturmuş muhabbet ederlerken bir yandan da güvercinlere yem atıyorlarmış. Biri bir süre dalgın dalgın kuşlara baktıktan sonra şöyle demiş. Biliyor musun arkadaşım, şu kuşlara ne zaman yem versem hep politikacılar aklıma geliyor. Diğer emekli duydukları karşısında şaşırmış. Allah Allah, neden ki? Neden olacak? Ne zaman karınları acıkırsa ve yem isterlerse ayaklarımızın dibine kadar inip elimizden yem yiyorlar. Ama karınları doyup havalanınca hemen kafamıza sıçıyorlar. Bizdeki siyaseti figürü budur diyorum. Maalesef böyle bir gerçek ve güzel bir fıkrayla bugünkü konuşmamı sonlandırıyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim. Güzel bir Yunus Emre müziğiyle çok kısa da sizi baş başa bırakmak istiyorum. Kalın sağlıcakla efendim.